Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her hafta olduğu gibi son halka arzının derinlik kademe aracı kurum dağılımları üzerine konuşacağız. Analizini yapacağız arkadaşlar. Malumunuz biliyorsunuz bugün borsa ciddi noktada primlendi. Üçüncü çeyrek bilançolar yansımaya başladı gibi duruyor. Bizim son bu halka arz sepetindekilerde ciddi hareketler var. Haydi gelin başlayalım.
Öyle kuru kuruya hoş geldin demek olmaz. Forextige'e üye olan herkese yüzde elli hoş geldin bonusu hediye.
Evet, H K T M'ye baktığımız vakit dostlar yüzde beş buçukluk bir artı yazdığını görebiliyoruz H K T M tarafında. İyi duruyor. Yani elli dokuza kadar düştüğünü bir izleyelim diyorduk hatta. Ta-, takip etmişsinizdir zaten. Şu an için pozitif herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Bugün yetmiş iki yetmiş dokuz arası hareket etmiş, yetmiş altıda kapatmış. Bugün alanlar kim? İş, Vakıf, Garanti almış. Deniz, T E B, Max'e satmış. Bu kağıt en fazla iş yatırımının elinde bulunuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aztek'e bakalım. Aztek yüzde on. Ciddi manada ekmek yedirmeye başladı değil mi? Hep dedik. Bak on üçlerde bu toplanıyor. Şu oluyor, bu oluyor dedik mi? Hep dedik değil mi? Şimdi yirmi, e, iyi de tavan kapatmış. yirmi buçuk fiyattan yüzde on tam tavan yapmış. Güzel. Tavanda satış ne kadar gelmiş? altı yüz bin lot kadar bir satış var. Bugün bunu Tilki almış. Tilki yatırım almış. Yapı Kredi almış. Gedik almış. T E B, Info, Deniz ise satmış arkadaşlar. İzlemeye, takip etmeye devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Barem'le yolumuza devam edelim. Barem günü yüzde yedi kapatmış. Tavana gitti ama tavan kapatamamış demek ki bugün. Barem'de biliyorsunuz yatırım üstüne yatırım açıklıyor. İkinci yatırım açıkladı Konya tarafında. Yeni bir yatırım. Ee, onun da pozitif etkileri devam ediyor. Yani bu ambalaj sektöründe yok, şu ambalaj sektörü içinde parlayanlardan şu an için primlenenlerden. Baktığımız vakit tahta doluluğu orta dolulukta. Çok bir doluluk var mı? Yok, söyleyemem. Bugün işte tavana kadar gitti ama oralarda tutunamadı. İş Garanti Vakıf almış. Ünlü T E B Info satmış. Yok, Ünlü T E B Gedik satmış. Ta info diyecektik, o ağzımıza geldi. Info hatırlarsanız geldi bunu otuz iki pardon kırk ikili rakamlardan aldı diyorduk. Info boşa almaz diyorduk. Hatırlayanlar bilir. Ee, Barem'den sonra Obase'ye bakalım. Obase bugün ne yaptı? Obase de yüzde yedi primlenmiş. Gayet başarılı, gayet güzel. Sıkıntı yok. Hayırlı olsun. Ee, Obase de bugün yüzde yedi buçuk primlenmiş. Tahta doluluğu yani düşeni alırız demişler kapanışa doğru. Yukarıya baktığım vakit yirmi bir nokta ikiye kadar çıkmış ama tutunamamış. Onu da gördük. Bugün için Bank of America yani Tilki yatırım almış, Investaz almış, iş yatırım almış. Vakıf Garanti Ziraat satmış arkadaşlar. İzleyeceğiz, takip edeceğiz.
Koroplast'la yolumuza devam edelim. Koroplast günü sekizin üstünde tutunarak iyi kapatmış. Biliyorsunuz sekiz dirençti Koroplast tarafında. Orada pozitif kapattığını söyleyebiliriz. sekizin üstüne tutunduğu sürece güzel. Bakın zaten sekizlerde sekiz sıfır yedi bir nokta iki milyon lot, sekiz sıfır dört bir milyon lotluk emirler buralara girmiş. Düşeni alırız. Tahta dolu yani. Özellikle hatırlarsınız Credit Suisse vardı. altı buçuk maliyetle geldi, aldı durdu, aldı durdu devamlı. Şimdi bak kağıt gidiyor. O da durdu yani. <laughs> Kağıt gidiyor, bu da tuttu. Neyse Meksa Ata Ünlü almış. Info A bir Kapital Garanti satmış. İzleyeceğiz, takip edeceğiz değerli dostlar. Bilginiz olsun. Koroplast'tan sonra Rubenis'e bakalım. Rubenis günü eksi bir puanda kapatmış. Bu pozitif günde negatif olması biraz belki can sıkmış olabilir. Fakat yirmi ve yirmi iki buçuk desteklerinin üstünde olmasını da güzel karşılıyorum. Tahta dolu düşeni alırız diyorlar. Rubenis'in tahtada en fazla Ahlatçı'da vardı. Ahlatçı bugün ne yapmış? İş, Ziraat, Q N B almış. Tilki satmış. Yapı Kredi satmış. Vakıf satmış. Ahlatçı'da bugün herhangi bir hareket yok. Ahlatçı satışta değil, alışta da değil. Bekliyor demek. Kiler Holding'e bakalım. Kiler Holding günü tavanda kapatmış. Beklediğimiz hareket miydi? Yani beklediğimiz hareketti arkadaşlar. Dilimizde tüy bitti. Tacirler yatırımda yirmi milyon lotu kilitlediler dedik. E burada da aynı şeyler devam ediyor yani. Yukarı yukarı gelmeye başladı. Bugün bunu Marbaş, Filip yatırım finansmanı alıyorken İş, Osmanlı, Tilki yatırım satmış arkadaşlar. Tacirler yatırımda ciddi bir satış dalgası gelmekten sonra yön yukarı görünüyor. KIMPUR hala seksen dirençlerini kıramadı. Yakın seviyelerde seyrediyor. Yatay bir bantta. Biraz akümüle oluyor. Güç toplu, güç topluyor diyebilirim. Tahta doluluğu çok dolu mu? Hayır değil. Onu söyleyeyim. Şöyle bir bakalım. seksen fiyatına gelmiş. Yine tutunamamış. İş Vakıf Ak almış. Deniz Teb Yapı Kredi satmış. Takip edeceğiz, izleyeceğiz. Son olarak talebin üzerine Konse'ye bakalım. Konse, Konsus bugün de tavan kapattı. Güzel. Güçlü bir tavan mı? Bence güçlü bir tavan arkadaşlar. beş yüz kırk bir bin notla bir e, tavanda kapattı. dört yüz doksan yedi emir. E, tavana geldiğinde de toplamda dokuz milyon lotluk bir satış gerçekleşmiş. Bugün bunu Tilki Yatırım almış, yatırım finansman almış, iş almış. Şeker A bir Kapital Yapı Kredi satmış. Şöyle bir son bir ayına bir bakalım şunu. Son bir ayında en fazla kimlerin elinde var bu arkadaş? Bir onu görelim. Gelirse eğer on altı sıfır dokuzdan aynı. Son bir ayına baktığımız vakit en fazla elinde Tilki Yatırımım var. Tilki Yatırımım var. Sonra yatırım finansman, sonra iş. E, iş yatırımın maliyeti üç doksan dörtten bir milyon lot kadar almış, bekliyorlar. Global Ziraat Deniz ise satmış arkadaşlar. Son bir ay için o şekilde söyleyelim. Durum bu. E, videonun başında da gördüğünüz üzere bir ufak bir e, tanıtım vardı. Kaldıraçlı işlem yapmak isteyen arkadaşlar da açıklamalar kısmındaki linke tıklayıp kaldıraç piyasasında, forex piyasasında işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler hepinize.